Bu hastamız Kuzey Irak'tan gelen bir hasta. Daha önce pankreatit atağı geçirmiş. Arkasından pankreasta pseudokist gelişimi olmuş. Pankreatit atağının sebebi muhtemelen safra yollarındaki bir taş. Pseudokisti de orada son 2 yıl içinde birkaç kere ameliyat olmuş ama hep, hep tekrarlamış. Şu anda biz onu stent takarak pseudokistini boşaltacağız. Ancak yine tekrarlamasın diye safra yollarında taş varsa onları da çıkartacağız. Gerekirse oraya da bir stent koyacağız. Böyle bir hastamız. Evet. Bu arada özofajiti de var hastanın. Fıtığı var. Şu anda safra midede görüyoruz. Bu tabi şu anda en azından aktif bir safra yollarında darlık olmadığında düşündürtüyor bize. Bizim açımızdan iyi bir bulgu. Pankreas psödokisti genelde midenin arka duvarında bir bası yapıyor. Genelde arka duvara bir bası yapar. Onun da bölgesini görmeye çalışacağız. Şu anda direkt bası yapan bir yeri henüz görmüş değiliz. Tabii endoskop ultrasonla da ona ayrıca bakacağız. Duodenum ikinci kısma kadar rahat gidebildiğini en azından gördük. ERCP açısından bir engel yok. Şurada bir bası işareti burada var. Muhtemelen kist burada. Yani şurası. Burada net bir şekilde bası görülüyor. Bu bölgeden bir drenaj yapacağız. Buradan elimle de gösterirsem şu bölge. Kistin olduğu yer burası. Arka duvar ve kuyruğa yakın bir yer. Evet, şimdi önce ERCP yapıp burada reflüsü var bu arada hastanın. Buna da ayrıca bir tedavi planlamak lazım. Şimdi aletimizi değiştiriyoruz. Normal endoskople genelde ilk incelemeyi yapmak iyi oluyor. Çünkü endoskopik ultrason cihazı da, ERCP cihazı da yan görüşlü bir cihazdır. Önünü değil, yanını görür. Dolayısıyla optimum bir görüş sağlamaz. Kendi özellikleri farklı onların. Bu nedenle bu tip işlemlerden önce normal endoskopla düzgünce bölgeyi incelemekte fayda var. Bazen sürpriz bir şekilde 12 parmak bağırsağında darlık oluyor.
Ve o darlık belki geçişinize izin vermeyecek kadar fazla. Onu önceden bilmezseniz yan görüşlü cihazda bayağı bir uğraştırır sizi. Bu hastanın pankreatit geçirmesinin sebebi safra yollarındaki taşlar büyük ihtimalle. Çünkü yeni çektirdiğimiz MRCP görüntüsünde safra yolları geniş ve içinde taş görüntüleri var. Şu anda. Gördüğünüz gibi lümeni burada hiç görmeden mideye kadar inmek zorunda kalıyoruz. Çünkü yan görüşlü olduğu için duvara dayanarak gidiyor gördüğünüz gibi. Deminki görüntüyü hatırlıyorsanız çok benzemiyor. Şu an hep duvara sürtünerek gidiyoruz yani. Şu anda mide içerisine gelmiş durumdayız. Evet, şu anda safra kanalının ağzı burası. Çok hafif. Gördüğünüz safra da geliyor zaten. Gelelim biraz. Evet. Şimdi biraz gevşet.
Gevşetmiyorum.
Daha önce ERCP yapılmış. Evet. Burası zaten kılavuzu yavaş ilerleyelim.
İlerletiyorum.
Daha önce ERCP yapıldığı için biraz daha giriş kolay olacak gibi görünüyor. Dur yavaş.
Gidiyoruz da. Yavaş.
Yerimizi bulalım. Aşağıda yaklaşık 2 santimlik bir dar segment var. Gördüğünüz gibi burada çamurlar da geliyor. Şimdi çok hafif kenardan değdirerek bir kesi uygulayacağım. Şuradan. Şu anda biraz çamur geldiğini görüyoruz zaten. Gel biraz bakayım. Gevşet. Daha önce papillotomi yapıldığı için tabii kesecek mesafemiz fazla derin olmuyor. Duvarda da bir kanama ya perforasyon yapmak istemiyoruz. O yüzden kontrollü ve yavaş kestik bu sefer. Şimdi balonla orayı bir temizleyeceğiz. Ve balonla da o darlık yerini gösterirsek bir de metal stent koyacağız buraya.
Balonu temizleyelim, sonra da şeyi takacağız. Hadi. Kılavuz telin koledok yani ana kanalda olduğundan emin olmak lazım işlemleri yaparken. Bazen sistik duct dediğimiz safra kesesine giden yol buna paralel ama daha aşağılardan açılabiliyor. O zaman siz orada işlem yapıyorsunuz, farkında bile olmayabilirsiniz. O zaman da ne bileyim stent koydunuz diyelim ki ana kanala değil de sistik kanala koymuş olursunuz. Böylece ana kanalı drene etmemiş olabilirsiniz. O yüzden kılavuz telin ana kanalda ve karaciğerin içindeki sağ ya da sol hepatik duct'ın içine girdiğinden emin olmak lazım. Bu dikkat edilmesi gereken bir şey işlem yaparken. Balonla bile temizlerken eğer orada değilseniz sistik kanalı temizliyor olursunuz. Zaten kese ameliyatı olan birisinde, evet koruyalım şeyi. Kese ameliyatı olan birisinde zaten kistik duct güdük kapalı olur. Onun için temizleseniz de temizlemeseniz de yani bir sıkıntı yoksa tabii ki çok bir anlamı olmaz. Ana yolu temizlemiş olmazsınız. O yüzden ana yolda olduğunuzdan emin olmak için de kılavuzunuzu çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Evet. Şu anda monitörde iki tane küçük birbirine yakın siyah nokta var. O bizim balonumuzun olduğu yer. Yukarı doğru kaydırıyoruz şu anda gördüğünüz gibi. En yukarıya kadar şişmeden balonu çıkartacağız. Şu anda ana kanalda olduğumuzu çok iyi net bir şekilde gördük. Şu anda şişirelim balonumuzu. O iki tane küçük siyah noktanın arasında gördüğünüz gibi beyaz bir şey göründü. O balonumuz. Üst tarafını kontrast verelim. Şimdi balonu aşağı doğru çekiyoruz ama burada balonun genişliği küçük kaldı. İndir tekrar, tekrar indir, tekrar indir. İndir tekrar. Biraz yukarı çıkıyorum. Evet, 1,5 şişir. Tamam, şimdi gördüğünüz gibi lümeni doldurmuş olduk. Aşağı doğru çekerken önünde ne varsa onları tabii alıp çıkartacak. Aşağı doğru geliyoruz böyle bu şekilde. Kılavuzu bu arada tekrar yukarı gönder ki şey olmasın, kaçıp gitmesin. Evet, şimdi aşağıdan balonumuz rahat bir şekilde çıkıyor mu onu bakacağız. Şu anda ekrana bakarsak balonu alt tuştan şu anda hop gördüğünüz gibi balon gayet şiş olduğu halde rahatlıkla çıkıyor buradan.
Evet, şimdi bir şişirelim balonu. Şimdi bu haldeyken görüntü indir bir. Buna obstrüksiyon kolanjiyogram deniyor. Şimdi kontrast ver. O dar yeri görmek için. Şu anda balon dayalı. Tamam, şimdi ver kontrast. Evet, balonun gördüğünüz gibi uç kısmı, ön kısmında kısa bir sekme, bir dar alan var. O yüzden bu hastaya stent takacağız. Balonun sınırı belli. Alt uç belli. O arada da kısa sekme darlık var. Tamam.
İndirdim.
İndir, indir. Balonda da temizliğimizi yaptık. İçeride bir taş görünümü falan yok. O yüzden stentimizi koyup buradaki işimizi bitireceğiz. Şimdi kaplı metal stentimizi yavaş yavaş kılavuz üzerinden ilerliyoruz. Yine kılavuzu tabii görerek. Yarım buz kapağını daha yapabilir miyiz? Görüntü. Evet, şu anda gördüğünüz gibi yani mesela sistik dakika takılı olabiliriz bunu. Ondan emin olan tek yolu kılavuz telin ana kanalın uçlarında olduğundan emin olmak. Dolayısıyla bu hastada gördüğünüz gibi safrada gayet güzel geliyor buradan şu anda. Biraz daha ilerliyoruz. Evet, <clears throat> gördüğünüz gibi şu anda stentimiz yerleşmiş oldu. Safra da gayet güzel geliyor. Burada ekranda görüyoruz. Şu anda. Evet. Mesafe olarak iyi. Karşı duvara fazla temas etmiyor. Evet. Şu anda bu aynı zamanda kanama yerine bası da yaptığı için kanamayı da bir yandan durduruyor olacak zaten. Verdiğimiz sıvıları alarak çıkıyoruz. Oradan da bir görüntü alalım. Gördüğünüz gibi stentimiz yerli yerinde. Şimdi safra koledok alt uçtaki darlık için stentimizi taktık. Bu uzun vadede bu bölgedeki hem basıyı azaltacak hem de yeniden taş oluşup o taşları yapacağı sorunları kaldıracak. Çamurların çıktığını görmüştük zaten işlemde. Şimdi pseudokistin drenajına geçeceğiz.
Şimdi hastamızın pankreasındaki pseudokistin drenajına geçiyoruz. Pankreas pseudokist drenajını yaparken dikkat edeceğimiz bazı noktalar var. Öncelikle kistin yerini belirledikten sonra Mideye en yakın, mesela aradaki boşluğu en yakın olacak şekilde 1 santimin altında olacak bir açıdan yaklaşmak gerekiyor. Daha uzun mesafelerde işlemi kılavuz tel veya iğne girip çıkarken o bölgede bir ayrılık oluşabilir. Daha uzun mesafeli arada doku kaynaması yok demektir o. Bu sefer ara boşluğa sıvı sızması ve dokuların birbirinden uzaklaşması gibi bir durum söz konusu olabilir. O yüzden burada gördüğümüz gibi en yakın mesafeden işlemi yapmamız gerekecek. Bunun dışında yine bu iğnenin geçtiği traktüs yol boyunca damar yapılarının olmamasına dikkat etmek gerekiyor ki bir kanama sorunuyla da karşılaşmamak için. Burada hastamızın Dopplerle o bölgede damarlanmasını ve mideye olan en yakın mesafeleri tespit ettikten sonra 19G aspirasyon biyopsi iğnesi ile kistin içerisine giriyoruz öncelikli olarak. Kistin içerisine girdikten sonra burada görüyorsunuz kistin içerisinde iğnemiz. Girdikten sonra öncelikli olarak kistin rengini görmek için ve string işaretini kontrol etmek için örnek alıyoruz. Aynı zamanda bu örnekten amilaz düzeyi, karsinoembriyonik antijen düzeyi de laboratuvara gönderiyoruz. Bir miktar yine sıvıyı da sitolojik inceleme için gönderiyoruz. Bu hastadan aldığımız örnek tamamen şeffaf idi. String sign'da kontrol ettiğimizde negatifti. Yani 1 santimlik bir uzama yoktu. Buradan örneklerimizi aldıktan sonra iğnenin içerisinden kılavuz telimizi yerleştiriyoruz. Kılavuz teli yerleştirirken kistin içerisinde birden fazla döngü, loop yapmakta fayda var. Böylece stenti takarken stenti daha iyi taşıyabilsin ve hedefini şaşırmasın stent. Evet, kistin içerisinde kılavuz telimizin yaptığı döngüleri görüyorsunuz. Bu şekilde stenti yüklerken daha iyi taşımasını sağlayacak bu döngüler. Şu anda stenti kılavuz teli üzerinden geçiyoruz. Hot Spaxus Marka kendinden sistotomlu kaplı metal stenti yerleştiriyoruz şu anda. Dik açıyla sağa sola kaymasını engelleyecek şekilde yaklaştık ve cut current'ın yüksek dozlarıyla ERCP'de kullandığımızdan daha yüksek dozla direkt yakarak içeriye geçtik ve daha sonra da önce distal kısmını, yaprağını ya da mantar kısmını açtıktan sonra onu skopide gördükten sonra mideye doğru onu çektik. Kistin duvarını mide duvarına iyice çekerek yaklaştırdıktan sonra stentin proksimal kısmını da yine kontrollü bir şekilde açtık. Bunun sonunda da birazdan göreceğiniz gibi mide iç kısmında da stentin iç mantar kısmını görüyorsunuz şu anda. Stentin diğer taşıyıcı aparatını çıkardıktan sonra şu anda görüyorsunuz stent pseudokistin drenajına hemen başlıyor. Gelen sıvının zaten berrak olduğunu görüyoruz. Enfekte değil. Bu nedenle stentin lümenini balonla dilatasyon yapmayacağız bu hastamızda. Çünkü geçerek içeride bir debritman veya drenaj düşünmüyoruz bu hastada. Bir ya da 2 ay sonra ultrason veya MR'la kistin tamamen kaybolduğunu gördükten sonra bu stenti çıkartacağız ve yerine double pigtail plastik stent dediğimiz çift taraflı kıvrımlı plastik stent bunun yerine yerleştireceğiz. Buradaki amacımız da bu hastanın daha önce 3 kere kistinin tekrarlaması, yeniden böyle benzer bir şey oluşmaması için amacımız hastaya daha uzun süreli tekrarlamamayı sağlamak. Plastik stentle de yaklaşık 8-10 ay kadar durmasını istiyoruz. O şekilde hastamızı takip edeceğiz. Pankreas pseudokistinin metalik stentle boşaltılmasını da bu şekilde yapmış olduk.
Bir ekip işi yani, öyle kolayca da yapılabilecek bir işlem değil. Ekibe teşekkür ediyoruz. Bence sorunsuz ve komplikasyonsuz bir işlem oldu. Bahadır, sen ne diyorsun? Peki. Herkese teşekkürler gençler.